Merhaba, Hayalimdeki Yemekler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Instagram hesabıma çekmiş olduğum kısa bir yemek tarifi vardı. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün yemekte kremalı mantar soslu makarna var. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Orta boy bir tencerede kaynamış olan suyun üzerine yarım kilo kadar makarna ilave ediyoruz. Ben bu defa fiyonk makarna kullandım. Üzerine tuz ilave edip haşlanmaya bırakıyoruz. Diğer tarafta kızdırmış olduğumuz tavanın üzerine yarım kilo kadar mantar ilave ediyoruz. Mantarları önce yarım saat kadar limonlu suda bekletin. Bu kararmasını engelleyecektir. Mantarların kapağını kapatıyoruz ve suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Bu arada haşlanan makarnanın suyunu süzüyoruz ve ayrı bir tencereye alıyoruz. Ben aynı tencereyi kullandım. Tamamen suyunu çekmiş olan mantarlar kızarmaya başladıktan sonra üzerine iki kutu kremaya yaklaşık dört yüz miligram kadar krema ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Üzerine biraz karabiber, yarım limonun suyu ve damak zevkinize göre biraz tuz ilave edin. Ve krema kendini biraz çekene kadar pişirin. Pişirme işlemini çok fazla uzun tutmayın. Kremamızın ne çok sıvı ne de çok katı olması gerekiyor. Şu an görmüş olduğunuz kıvam yerinde bir kıvam. Haşlanmış makarnaları servis tabağına alıyoruz ve üzerine kremalı mantar sosumuzu da ilave edip servis yapıyoruz. Bu videomuzda küçük bir farklılık var. Eğer farkındaysanız videonun orijinal sesini hiç kesmedim. Çocukların gürültüsüyle kısa bir video olarak size yemek tarifimizi hazırladım. İnşallah bu videomuz hoşunuza gitmiştir. Böyle videolar eğer hoşunuza gittiyse sık sık yayınlamaya devam edeceğim. Ama eğer yeterli diyorsanız zaten orijinal videolarımız aynı şekilde gelmeye devam edecektir. Görmüş olduğunuz gibi kremalı mantar yemeğimiz nefis bir şekilde hazır oldu. Size de tavsiye ederim. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.